Sanatsal Ev Hallerine hoş geldin. İkinci bölümde freelancer tüyolarından bahsedeceğiz. Freelance olarak çalışırken karşılaşabileceğin zorluklar, bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğin ve kendi tecrübelerimden hareketle birkaç tüyoyu seninle paylaşacağım. Başlamadan önce birinci bölümün reaksiyonlarına birazcık değinmek istiyorum. Bu podcast'i hiçbir yerde <laughs> paylaşmadım. Yani web sitemde, Instagram'da hiçbir yerde duyurmadım açıkçası. Birazcık böyle gizli tutarak başlamak istedim. Çünkü başarısını gerçekten öngöremiyorum. Yani sevilir mi, sevilmez mi? Belki ikinci bölüm hiç dinlenmeyecek. <laughs> Bilmiyorum ama gerçekten ilk bölümün dinlenilmesi ve beğeni alması beni çok mutlu etti. Öncelikle dinleyen, takip eden herkese teşekkür ederim. Umarım ikinci bölümde de benimlesinizdir. <laughs> Yoksa tek başıma böyle devam ediyor olacağım. Neyse, başlayalım artık yavaştan. Öncelikle bir beyaz yakalı olarak freelance çalışma sürecine geçişte hangi konularda çok zorlandım ve bu konuları nasıl tolere etmeyi öğrendim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi herkesin aklından geçen yanılgıyı söyleyerek başlayacağım. Bir kere freelance çalışmak demek yatmak demek <laughs> değil arkadaşlar, bu konuda anlaşalım. Freelance çalıştığınız için tabii ki işte zaman, mekan gibi konulardan bağımsız bir şekilde çalışma düzeninizi kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. İşte tatil günlerinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Kendinize izin verebilirsiniz. Ama tabii ki bunların yanı sıra tek başınıza olduğunuz için bir ekiple vesaire bir iş yapmıyorsanız, kendi işinizi yönetiyorsanız benim gibi freelance çalışmanın kendi içinde çok fazla zorluğu var. Bu zorluklardan ilki, benim gibi bir ev ortamında çalışıyorsanız işte ve tek başınıza <laughs> yaşamıyorsanız, belki evli olan arkadaşlar vardır bu podcast'i dinleyen ya da ailesiyle <laughs> yaşayan benim gibi ufak bir not. Şikayet etmiyorum tabii ki çok şükür ama şöyle bir durum, kendi görüşmelerinizi işte ne bileyim iş düzeninizi oturtmanız birazcık zor olabiliyor. Ofis ortamında çalışmaya gerçekten çok adapte olduysanız, alıştıysanız öncelikle bunu kırmakta bir zorlanıyorsunuz. Ama ben bu konuda açıkçası idmanlıydım, şanslıyım bu konuda. Çünkü zaten pandemi döneminde evden çalışma süreci işte hayatımıza girdi. Bununla birlikte hibrit çalışma şekli yine ve biz çok uzun bir süre boyunca evden çalıştığımız için zaten ben bu dengeyi oturtma noktasında birazcık <laughs> tecrübeliydim. Ama bu dengeyi oturtma konusunda problem yaşıyorsanız size tavsiyem evde yapacağınız işlere belli bir saat ayırmanız. Çünkü ev içinde de sorumluluklarınız oluyor haliyle. Bu sorumlulukları yerine getirmek için bir vakte ihtiyacınız var ve bununla birlikte belki önemli bir görüşme yapmanız lazım ve o esnada ev hiç <laughs> müsait olmayabiliyor. Yani bunları birebir yaşadım. Gerçekten çok basit problemler gibi gelebilir. Ya işte freelance çalışıyorsun, sen de şikayet etme falan diyecek olanlar olur ama gerçekten inanın çok büyük problem olabiliyor. O nedenle bu tarz önemli işleri, önemli görüşmeleri mümkün <laughs> mertebe Eğer mümkünse tabii ki kafede, başka bir ortamda, daha gürültüsüz, <laughs> daha sessiz bir ortamda yapmanızı öneririm. Yani ev ve iş dengesini kurmak çok önemli. Freelance olma yolunda birinci sorunuz bence bu olacak. Diyelim evde çalışmaya adapte oldunuz. <laughs> Problem yok. Gayet güzel setup'ınızı, düzeninizi kurdunuz. Sıra geldi çalışmaya, yani iş almaya haliyle. Çünkü freelance olmanın getirdiği en büyük problem belirsizlik. Sürekli olarak bir belirsizlik içindesiniz. Bir ay işleriniz çok iyi gidebilir. Bir ay işleriniz çok kötü gidebilir. Yani bir ay hiç iş yapmayabilirsiniz. <laughs> Böyle şeyler olabiliyor gerçekten. Hani dışarıdan baktığınızda freelancerların hayatı çok iyi. Çok güzel kazanıyorlar. İşte aylık gelirim şu kadar falan. Tabii ki bu şekilde başarılı olan kişiler var. Başarılı olmak mümkün değil demiyorum. Ama ara sıra tökezleyeceğinizi kabul ederek bu işe başlamanız lazım. Ben ilk freelance olarak çalışmaya başladığım dönemde hiç abartmıyorum. Bir ay boyunca hiç iş alamadım. Böyle bir dönem yaşadım. Ufak tefek tabii ki burada iş yaptığınız bölgeyle, iş yaptığınız kitleyle, ülkeyle elbette ki alakası var. Ancak burada krizi yönetebilmek çok önemli. Böyle dönemler için size tavsiyem mutlaka kenarda bir kriz yatırımınız olsun. Çünkü böyle bir işe başlayacaksanız, özellikle işini bırakıp freelancer olarak çalışmaya başlayacak olan arkadaşlara söylüyorum. Biliyorum çok alışkınsınız ayın belli bir gününde belli bir miktarda <laughs> maaşı hesabınızda görmeye, ama freelancer olduğunuzda bu kavram tamamen kalkıyor ve çok büyük bir boşluk yaratabilir, sizi sıkıntıya sürükleyebilir. O nedenle elbette ki ilk hedefimiz kendimizi geçindirmek. Yani çünkü çalışmanın gereği bu. Hani burada farklı veya yanlış <laughs> olan bir şey yok açıkçası. O nedenle kenarda bir miktar da olsa birikiminiz mutlaka bulunsun. Yani en azından bir ay iki ay hiç iş yapmadığınız sürede de sizi götürebilecek, kiranızı karşılayabilecek şekilde İnşallah böyle bir yatırım yapmayı, kenarda bir şeyler bulundurmayı başarabilirsiniz. Çünkü benim o dönemde böyle bir yatırımım yoktu. Yani gerçekten çok çektim bu konuda. Özellikle ekipmanlarımı tamamen yenilemem, almam gereken bir dönemdi. Yaşadığım perişanlığı ben biliyorum. O nedenle ben yaptım, siz yapmayın. Önden sizi uyarıyorum. Bir diğer kritik konu yine aynı konuyla ilişkili aslında. Yani bu belirsizlikle başa çıkmanın yöntemlerinden biri bence işlerinizi çeşitlendirmek. Freelance olarak çalıştığınızda tabii ki belli bir alanınız, belli bir nişiniz olacak elbette. Çok iyi yaptığınız, uzman olduğunuz bir alanda zaten hizmet vermeniz gerekiyor. Yani şey demek istemiyorum işte gidin bilmediğiniz başka bir alanda şunu yapın, bunu yapın, ekstra iş olsun diye, sırf laf olsun diye çalışın, bir şeyler yapın demiyorum. Ama şunu gerçekten Aklınızda tutun. İşlerinizi muhakkak çeşitlendirin. Bazı dönemlerde bazı iş alanlarında herhangi bir şekilde çalışma imkanı bulamazken bazı yetenekleriniz sizi ön plana çıkarabiliyor. İşte ne bileyim, ben kendi adıma söyleyeyim. Animasyon yapabilmek, portre çizebilmek, eğitmenlik yine hizmetim var. Onun dışında danışmanlıklar veriyorum. Çeşitli bazen yarı zamanlı projelerde çalışıyorum. Bunların hepsini bir araya getirdiğimde
Freelancer olarak belirsizliklerle baş etme gücüm çok daha fazla artıyor. Kesinlikle size de tavsiyem bu yönde. Freelancer tüyoları gerçekten konuşmakla bitmez. O kadar çok şey var ki şu an. Önümdeki listeye bakıyorum, değinemediğim bir sürü konu var. İnşallah sevilirse 3. bölümde bu tüyoların devamını sizlerle konuşalım istiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Dinlediyseniz, herhangi bir sorunuz varsa ya da şunu da anlatır mısınız acaba şu nasıl oluyor dediğiniz bir şey varsa yine yorumlara bırakabilirsiniz. Onları okuyor ve keyifle cevaplandırıyor olacağım.
Ve Sanatsal Ev Halleri'nin 2. bölümünün de sonuna geldik. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Sanatsal Ev Halleri'nin 3. bölümünde görüşmek dileğiyle sanatla kalın diyorum ve iyi seneler diliyorum tekrardan.